Sevgili seyirciler, 28 Şubat davasının görülmesine devam ediyor. Bir son dakika gelişmesini aktaralım. Dava kapsamında mahkeme 15 tutuklu sanığın tahliyesine karar verdi. Ve dava da 18 Kasım tarihine ertelendi. 28 Şubat davasında mahkeme 15 tutuklu sanığın tahliyesine karar verdi. Mahkemenin bir sonraki duruşması 18 Kasım'da görülecek. Türkiye'nin Avrupa Birliği müzakere süreci 5 Kasım tarihi itibariyle yeni bir dönemece girdi. 3 yıl aradan sonra bölgesel politikalar ve yapısal araçların koordinasyonu başlıklı 22. fasıl resmen açıldı. Bu yeni dönemeç müzakerelerin seyrini nasıl etkileyecek? Uluslararası Stratejik Araştırmalar Kurumu Avrupa Birliği uzmanı Fatma Yılmaz Elmas'la konuşacağız. Sayın Elmas, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Türkiye-AB ilişkilerinde yaklaşık 3,5 yıl, aslında 3 yıl diyoruz ama 3,5 yıl belki de 4 yıla yakın bir süredir bir duraksama vardı. Ve bu durgunluk Almanya'nın vetosunu kaldırmasıyla sona erdi. 5 Kasım'da da ivme kazanmaya başladı diyebilecek miyiz? Ve Türkiye'ye ve müzakerelerin seyrine ne kazandıracak bu başlık?
Açıkçası ivme kazandıracağı kesin. Çünkü zaten durağan bir ilişkiden bahsediyorduk. Hatta biz buna fiili askıda olan bir ilişki diyorduk. Çünkü fiilen hiçbir adımın atılmadığı, hiçbir başlığın açılmadığı, hatta AB'nin bir başlık açma her dönem başkanlığı önceleri iki iken sonra bir başlık açma rutininden bile geri gidildiği bir dönemden bahsediyoruz. Dolayısıyla artık askıda olan bir ilişkinin yeniden başlaması ve canlı kazanması anlamında bir ivme kazandığını söyleyebiliyoruz. Ama bu faslın açılması sadece 22 numaralı fasıl, bölgesel politika ilişkin bir fasıl olduğu için önemli bir fasıl değil. Tabii ki faslın kendisinin de öneminin olması yanında aslında bunun uzun vadede ne getireceği, ne anlam ifade ettiğinin üzerine belki durulması gerekiyor. Evet, fasıl aslında Türkiye'nin bir anlamda demokratikleşme paketiyle de paralel gitmesi açısından da önemli. Çünkü demokratikleşme paketinin içerisinde hedeflenen amaç çerçevesinde olan bazı konulara da değinilmiş durumda. Çünkü bölgesel politika faslı aslında bölgesel farklılıkları, gelişmişlik farklılıklarını gidermeye amaçlıyor. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye'nin şu andaki iç yerel gündemiyle paralel gidebilecek bir oran. Doğusuyla batısının aslında gelişmişlik farklarının azaltılması, kadın erkek arasındaki belki o bölgelere de dayanan gelişmişlik farklarının işte eğitime ulaşma, iş sektörüne, istihdama ulaşma arasındaki farklılığın aktarılması açısından önemli bir adım. Dolayısıyla bu projelere eğilinmesi açısından, fonların alınması açısından önemli. Ama uzun vadeli çıkarımlara bakarsak, ki ben bunu daha çok önemsiyorum. Evet. Durağan ilişkilerin aslında eski rutinine dönecek olması, belki daha sonra bundan sonra atılacak rasyonel adımlarla, daha temkinli adımlarla daha hızlı bir sürece girilebilecek olması açısından önemli.
Bundan kastettiğim de aslında yani Türkiye şunu unutmaması gerekiyor. Türkiye'yi AB sürecine götüren dinamikler nelerdi? Sadece bu aslında daha önceleri hükümet tarafından, başbakan tarafından, baş müzakereci Egemen Bağış tarafından da sürekli tekrarlanan bir süreçti. Süreç sonuçtan önemli deniyordu. Dolayısıyla buradaki dinamikleri unutmamak gerekiyor.
Evet.
Yani istikrarsız bir dış politikada bölgede aslında istikrarlı bir dış politika arayışı, demokrasi ve insan haklarının üstünlüğü, demokratik kurumların, demokrasinin kurumsallaşması, ekonominin istikrara kavuşması, bunların pek çoğunu biz bu süreçte elde ettik. Elde edilmiş kazanımlardan geri gidilmemesi açısından önemli bir süreç diye düşünüyorum. Tabii bu süreçte sadece Türk tarafına düşen roller ya da AB'ye düşen roller yok. Bu anlamda suçlayıcı olmamak gerekiyor. Her iki tarafın da ortak iradeyle hareket etmesi gerekiyor ve bu eleştirilerini de yapıcı halde yapması gerekiyor bu dönemde.
Evet, peki şimdi dinamiklerden bahsettiniz. Peki müzakerelerde Avrupa Birliği hangi dinamikleri gözetiyor özellikle?
Müzakerelerde aslında şunu söylemek gerekiyor. İlk önce şu anda AB'nin içinde bulunduğu konjonktürel gelişmeye bakmak lazım ve bu süreçte Türkiye'den ne istediğine bakmak lazım. Şu anda AB zor bir dönemden geçiyor.
Evet.
Bu anlamda hep Avrupa Birliği'ne yükleniliyor ama kurumsal olarak bir varoluşsal kriz içerisinde diyebiliriz. Bir meşruiyet krizi de içerisinde. Tamam, ekonomik kriz bir yana ama o ekonomik krizin getirdiği korumacı eğilimler aslında ta 2004 anayasa referandumundan beri aşamadığı bir kriz var. Kimlik krizi var. Kurumsal yapıdaki o tükenmişlik demeyeyim ama bir girift bir durum var şu anda Avrupa Birliği içerisinde. Doğal olarak onu çözemiyor. Çözemediği için de aslında hazmetme kapasitesini hep Türkiye üzerinden okurken AB'nin de Türkiye'yi hazmetme kapasitesinde bir sorun yaşanıyor. Ve Türkiye'ye doğru olumlu sinyaller veremiyor bu süreçte. Türkiye'de doğru sinyaller alamadığı için zaman zaman aslında gündeminin değişmesiyle belki Orta Doğu'ya kayan gündemimizle beraber Avrupa'ya biz sert bir üslupla yaklaşabiliyoruz. Bize doğru sinyaller veremeyebiliyoruz. Burada aslında AB tarafında Türkiye'den beklediği müzakere sürecinde az önce söylediğim dinamikleri unutmadan reform sürecine asılarak aslında bir yandan AB'nin eksiklerini belki tamamlayıcı yönlerine vurgu yaparak o AB sürecine asılması, müzakere sürecinde sadece önemli olan şey değil, müktesebatın yerine getirmesi, hukuken yerine getirmesi, üslup değil de önemli. Eleştirdiğimiz AB üslubuna aslında kendimiz düşmememiz önemli burada.
Evet.
Yani yaklaşımımız AB'nin belki yaklaşımını da belirleyecek bir durum burada.
Şimdi Türkiye 22. faslın açılmasıyla birlikte hemen 23. ve 24. fasılların da aslında akabinde gelmesi gerektiğine vurgu yaptı. Üst düzeyde yapılan açıklamalar da bu yöndeydi. Avrupa Birliği'nin genişlemeden sorumlu üyesi Stefan Füle de Türkiye taahhütleriyle ilgili adım attığı sürece engellerin kaldırılması için çağrı yapılacaktır dedi ve Kıbrıs'ı işaret etti yine yaptığı konuşmada. Müzakereler dönüp dolaşıp Kıbrıs engeline mi takılıyor? Ya da neden takılıyor?
Kıbrıs engeli büyük bir engel, teknik bir engel. Aslında AB'nin kimi zaman eleştiriyoruz ve suçluyoruz AB'yi, kimi zaman kullanmaya çalıştığı da bir engel.
Evet.
Ama bu aşamada sadece biz o engele takılı kalmamamız gerekiyor. Yani Kıbrıs sorunu sadece AB süreci için, AB üyelik hedefimiz için çözmemiz gereken de bir sorun değil. Bu yıllardır masada duran ve aslında Türkiye'nin pek çok alandaki ilişkilerini engelleyen bir sorun. Yani Türkiye'nin kendi ekonomisi açısından da, uluslararası ilişkilerdeki aktörlük rolü açısından da önümüze duran bir sorun. Dolayısıyla bunun çözülmesi sadece AB tarafı istediği için değil, aslında uluslararası ilişkilerdeki yeri itibariyle de sorunun çözülmesi gereken bir durum. Dolayısıyla hani bu konuda zaten yapıcı adımlar atmamız gerekiyor ve Türkiye'de bunu atıyor. Tabii burada AB'ye düşen taraflar da var. Hani Kıbrıs sorunu çözülse de Türkiye'nin AB üyeliği ne olacak? Onu da düşünmek gerekiyor. Ama sadece sonuca odaklanmak yerine ben hep şunu söylüyorum. Yani sürece odaklanmak gerekiyor. Çünkü bu süreç Türkiye'ye çok fazla kazanım getirdi. Yani 2000'lerin başından bu yana AKP hükümetinden önce de atılan adımlarla beraber aslında AB süreci Türkiye'yi hem demokrasi anlamında hem insan hakları anlamında hem uluslararası ilişkilerdeki şu aralar belki eleştiriye uğradığı hali var ama yine de dış politikada Türkiye'nin attığı o yumuşak güce dönük adımlarla beraber çok fazla şey getirdi. Dolayısıyla hani işi sadece Kıbrıs sorununa bağlamamak gerekiyor ama bunun çözülmesi gerektiği konusunda biz olumlu sinyallerimizi hep veriyoruz, vermeye de devam etmeye çalışıyoruz. Yani bizim kurumda da davet ettiğimiz, görüştüğümüz politikacılar oluyor. Son dönemde Danimarka bu konuyla çok fazla ilgileniyor. Bu sorun artık çözülmesi gerekiyor çünkü AB içinde bir yükleniyor. Mesela onlarla konuştuğumuzda da söylediğimiz şey, yani bu sorun çözülmeli. Ama bu sorun da sadece Türkiye tarafının üzerine gidilmemeli. Ama Türkiye bunu da belki şöyle dile getirmeli. Yani hani bu eleştirilerimizi biz hep şeyle söylememeliyiz. İthamla AB'ye iletmemeliyiz. AB'nin yapabilecekleri var bu konuda. Evet, çıkarları adına bazı ülkeler, Fransa, Almanya, kimi zaman Yunanistan Kıbrıs sorununu önümüze koyup hani bizi engellemeye çalışıyorlar ama teknik anlamda yapabileceği o kadar çok şey var ki bunları bir bir belki AB önüne koymak gerekiyor. Dolayısıyla hani bizim nasıl ev ödevimiz varsa sizin de şu şu ev ödevleriniz var. Dolayısıyla hani bunu yaptığınız takdirde Güney Kıbrıs'a bir çözüm yönünde itekleyici bir unsur ortaya koymuş olacaksınız. Dolayısıyla hani sizin yapmanız gereken ev ödevleri de var deyip AB'ye somut şeylerle gitmemiz gerekiyor.
Şimdi bu noktada artık dediğimiz gibi fasılların açılması gerekiyor, Kıbrıs sorunun çözülmesi gerekiyor ama sürecin ivme kazanması adına yapılması gereken başka neler olabilir? Ve hızlanır mı bu süreç artık yavaş yavaş? Ne dersiniz?
İki tarafın ortak iradesine bağlı. Hem siyasi hem sosyal iradeye bağlı aslında bu anlamda.
Evet.
Hızlanır, şu anlamda hızlanır. Zaten bu süreçte AB de Türkiye'de bu durağan süreç içerisinde 3,5 yıllık süreçte şunu fark etti. Bu makul olan bir süreç değil. Makul ilişkilerin makulü rutini bu değil, olmaması gerekiyor. Çünkü iki taraf da buradan zarar görüyor.
Avrupa Birliği küresel aktörlük iddiasında olan bir birlik. Ama baktığınızda kapasitesi sınırlı oluyor. Özellikle Orta Doğu ve Türkiye'nin civar coğrafyasına baktığınızda kapasitesi sınırlı. Çünkü inanırlığı ve güvenirliği bu bölgede çok az. Dolayısıyla küresel aktör gibi davranamıyor. Zaten çok sesli, çok başlı bir yapısı var Avrupa Birliği'nin. Hani ünlü bir söz vardır. Obama telefon açtığında kiminle görüşecek? Herman Van Rompuy ile görüşecek belki ama onun da kapasitesinin sınırı belli. Düşük profilli bir lider olduğu için. Dolayısıyla Avrupa Birliği'nin bir kapasite sınırı var. Ama Türkiye'ye baktığınızda son 3,5 yıllık süreçte daha öncesinde yakın geçmişte çok iyi giden bir yumuşak gücümüze dayalı Batı tarafından alkışlanan bir dış politikamız varken bir anda yalnızlaşmaya doğru, kuşatılmışlık hissine doğru, böyle olmasa da belki o taraftaki algıya doğru giden bir dış politikamız oldu.
Neden öyle bir algı var?
Biraz hem Türkiye'nin iç yerel gündemi hem dış politikadaki Batı ile ayrışan unsurlar nedeniyle ayrışma, suni bir ayrışma diyorum ben, yaşandı.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye şu anda biraz üslubun da sertleşmesiyle beraber bu algıyı hissetmeye başladı. Ama aslında bu reel bir algı değil, olmaması gereken de bir şey. Dolayısıyla burada AB'nin elini arkasında hissetmeye ihtiyacı var Türkiye'nin. İkisi kapasitelerini birleştirdiği takdirde aslında çok şey yapabilirler. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte vurgulanması gereken iki tarafın da birbirini tamamlayıcılığı olması gerektiğini düşünüyorum ben.
İlerleme raporu açıklandı ve Kurban Bayramı'na denk geldiği için de tepkilere de neden oldu aslında. Ama aynı zamanda da ılımlı karşılandı yine hükümet tarafından. İlerleme raporları süreci ne yönde etkiliyor sizce?
Bu ilerleme raporu bence olumlu. Kimi zaman olumsuz olarak tepki görüyor Türkiye'de ama olumluydu. Zaten her iki tarafta da hem AB tarafında hem Türkiye tarafında kamuoyuna dengeli olduğu mesajları verilmişti. Şöyle, çünkü ilerleme raporu aslında Gezi Parkı olaylarındaki hükümetin yaklaşımını eleştirse de bir yandan da Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün yaklaşımına ılımlı olduğu yönünde not düştü raporda. Ve gerçekten de hani Abdullah Gül'ün de attığı adımlar bu yöndeydi. Dolayısıyla hani dengeliydi. Türkiye'nin her iki tarafını da gördü aslında. Ve Türkiye'ye belirli mesajlar da vermiş oldu. Hani demokrasi sadece seçimle gelen bir olgu değildir. Dolayısıyla hani Abdullah Gül'ün yaklaşımı olumludur. Bunu da teyit ediyoruz. Dolayısıyla hani Türkiye'de normalde var olmayan suni bir ortam vardır demiş oldu.
Evet.
Onun yanında yani bu rapor Türkiye'yi biraz şey yaptı. AB'ye olan üslubunu yumuşattı diyebilirim.
Motive etti diyebilir miyiz?
Evet, motive etti çünkü Egemen Bağış'ın sözlerine baktığınızda ondan öncesi de çok sertti. Yani özellikle Merkel'in seçim döneminde öyle sözler sarf etti ki sonu Sarkozy gibi olur dedi. Ama ben baktım ki faslın açılması ve ilerleme raporundan sonraki konuşmalarında böyle sert bir üsluba girmedi.
Evet.
Aslında olması gerekene dönmüş oldu. Dolayısıyla AB'nin yeni fasıl açılması falan Türkiye'de çok olumlu karşılandı. Yani ilişkiler eski dönemine yavaş yavaş yumuşamaya doğru gitti diyebiliriz, gidiyor.
Peki, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
USAK Avrupa Birliği uzmanı Fatma Yılmaz Elmas, değerli katkılarınız için. Ve sevgili seyirciler, biz de Dünya'nın Haberi'nde son olarak Türkiye AB müzakere sürecini konuştuk ve sonuna geldik efendim. Hoşçakalın.